Ahlavat amca, ne zaman geldin? Nasılsın?
Ne saçmalıyorsun? Ben Ahlavat amca değilim.
Sen Rakesh'in babası değil misin?
Hayır.
Madem babası değilsin, niye içeri girmemi engelliyorsun peki? Benden uzak dur, tamam mı? Senin adına daha iyi olur çünkü.
Ah, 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 Neeti!
Hey, hey! Aç şu kapıyı.
Niti!
Neeti!
Ne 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 neden geldin, ne istiyorsun? Ha? Bacağımı mahvetmen yetmedi mi? Ne yapıyorsun hey? Oh hey! Anne, anne, anne! Anne! Aa, yani sen aklını mı kaçırdın?
Sana hatırlatmaya geldim. Şu anki haline sebep benim. Ama bundan sonra ne olacak dersen, bunu ben de bilmiyorum.
Bu kız ne istiyor?
Hey, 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 hey. Dur, dur, dur. Sakin ol. Yaralı bir adamı vuruyorsun. Utan kendinden. Yapma.
Neeti!
Patron!
Uzak dur benden. Yaklaşma. İndir sopayı. İndir, indir, indir. Yapma. Ne duruyorsunuz orada? Yapsanıza bir şeyler hadi.
Söyle bana teyze. Neeti hala senin nazarında kötü biri mi?
Sen haklıydın canım. Neeti'yi çok yanlış anladım ben. Ama ne yapabilirdim? Bize peş peşe o kadar çok şey yaşattı ki kafamda onunla ilgili yanlış bir imaj oluştu. Ben de bu imajı bir türlü silemedim ama büyük bir hata yapmışım. Özür dilerim canım, lütfen affet.
Hayır teyze. Özür dilemene gerek yok. Sadece bundan sonra Neeti hakkında yanlış bir şey söyleme yeter. Teyze, Neeti gerçekten iyi kalpli bir insan. Evet, kabul ediyorum, arada bazı büyük hatalar oldu ama bütün bunlar öfkeden yapılmış şeylerdi. Öfkeli bir insan da kendini kontrol edemez zaten.
Evet. Bugün senin kendini kontrol edemediğin gibi değil mi?
Bunu ben söyleseydim herkes bana saldırıyor olurdu. Ama Pari, sen de farklı değilsin.
Bu konuyu kapatalım. Yeterince konuştuk. Burada son verelim. Olur mu? Amit, oğlum, sen Sancu'yu odasına götür. Onun dinlenmeye ihtiyacı var.
Bir saniye amca. Benim herkesten bir ricam olacak. Bugün yaşananlar Neeti'nin nişanıyla ilgili herhangi bir soruna yol açmamalı. Neeti çok mutlu. Şeli ile evlenmek için sabırsızlanıyor. O günü heyecanla bekliyor. Ben de istiyorum ki daha önce ne planladıysak aynı şekilde devam edelim. Lütfen.
Endişen olmasın canım. Her şey senin arzu ettiğin gibi olacak.
Teşekkür ederim.
Hala ne duruyorsunuz orada? Camı kırıp içeri girsenize. Beni öldürünce mi geleceksiniz? Dur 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 dur. Önce beni bir dinle dinle dinle. Önce biraz konuşalım. Sakin ol, sakin ol. Hadi iki medeni insan gibi konuşabiliriz. Hadi söyle bana. Söyle söyle. Ya, tamam. Niçin geldin buraya? Niçin?
Benim tek bir isteğim var. Bacva ailesini mahvetmek.
Senin yüzünden Pari hapiste yatıyor. Sen burada keyif çatıyorsun.
Kim, kim benim adıma bu davayı açtı bilmiyorum ama bu davayı geri çekiyorum. Bunun benim için ne anlama geldiğini söylememe gerek yok herhalde.
Sen sen var ya delisin gerçekten. Aklını kaçırmışsın. Çıldırmış bu kız. Delisin sen. Böyle bir şeyin... İnanamıyorum ya. Mahkemede neden Pari'yi kurtardın? Biz onu öldürmeyi planlamıştık. Neden yaptın o zaman bunu? O Sancu var ya, o Sancu. O gün kendi hayatını hiçe sayarak Pari'yi kurtardı. Sen Sancu'yu seviyorsun ama Sancu seni sevmiyor. Pari'yi seviyor o. Bu gerçeği o kalın kafana sok artık. Bugün orada Sancu'yu öldürmek üzereydim ben. Neden araya girdin?
Rakeş! Bundan sonra benim sancıma bir kez bile dokunursan, inan bana, sen onun canını değil, ben senin canını alırım. Pari'ye ne yaparsan yap ilgilenmiyorum. Benim umrumda değil.
Ne dedin sen? He?
Onu uyardım. Pari'ye ne istersen yap ama sancımdan uzak dur dedim. Ona yan gözle bakmaya bile cüret edersen eğer gözlerini oyarım. Ona hiçbir şey olmayacak.
Sen ne saçmalıyorsun? Benim her şeyden haberim var. Hafızanı kaybetmişsin sen.
Öyle mi?
Evet.
Hatırla o zaman, amcanın doğum gününde biri onun mal varlığına el koymaya çalışmıştı.
Belki sen unuttun ama ben her şeyi hatırlıyorum. O gün mahkemede Pari onu kurtarmasaydı ne olurdu? Polis onu tutuklardı. Ama sonra kefaletle serbest kalırdı. Neticede ben ölmemiştim değil mi? Ben hayattaydım. O yüzden de Pari idam cezasıyla yargılanmazdı. Peki bana ne olurdu? Barnala'ya geri dönmek zorunda kalırdım. Yo. Pari hastaneye geldiğinde bilincimin kapalı olduğunu ve bir şey duymadığımı sanıyordu ama her şeyin farkındaydım. Gözyaşları içinde benimle Sancu arasında her şeyin düzeleceğini söyledi. Bu da beni düşündürdü. Pari, Bajwa ailesine geri dönmemi sağlayabilirdi. Ama aile bunu kolay kabul etmeyecekti. Onların başka planları vardı. Ben de onların beni durdurmaya çalıştığı tüm yolları kapattım. Kendimi hiçbir şey hatırlamıyor gibi gösterdim. Onlara hafızamı kaybettiğime inandırdım. Bu planım son derece başarılı oldu. Bunu niye yaptığımı tahmin edebilirsiniz. Sırf Sancum'a daha yakın olabileyim diye. Ama siz ikiniz, ikiniz yolumu tıkamaya devam ediyorsunuz. O gün beni kaçırmaya kalktınız. Nasılsa kaçarım deyip önemsemedim. Ama sonra asıl niyetinizin ne olduğunu öğrendim. O zaman bile bunu kendim hallederim dedim. Ama sonra bir şey fark ettim ki Pari gibi masumca yaşamak bana hiçbir şey kazandırmıyor. Bunun bir anlamı yok. Ben de masum numarası yaparak o eve girdim. Bu bana ne kazandırdı biliyor musun? Sancum. Ne zaman ona ihtiyacım olsa hep yanımda oldu. Ama hayır, ikiniz Sancu'nun benim için ne kadar önemli olduğunu anlamadınız. İkiniz bir daha ona bir şey yapmaya kalkarsa nefesinizi keserim.
Büyük bir hata yaptım ben. Pari'den tekrar özür dileyeceğim. Neeti'yi nasıl bu kadar yanlış anlayabildim? Ona hak ettiği her şeyi vereceğim. Sevgimizden de eşit pay alacak. Keza saygımızdan da.
Bundan sonra yoluma çıkmaya cüret bile etmeyin. Hele sınırlarınızı aşmayı aklınızdan bile geçirmeyin, tamam mı? Bu ikiniz için asla bir tehdit değil. Sadece size son uyarımdır. Sana gelince, sevgili Dalcit, bu yolla her şeyi elde etmeyi hayal ediyorsun ama unut bunu. Çünkü o evde Sancum'un yerini asla alamazsın sen. Neden biliyor musun? Çünkü sen onun tırnağı bile olamazsın. Benim Sancum adamdır. Adam. Onunla kavgam benim meselem.
Bırak, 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 bırak.
Hey, bırak onu, bırak.
Annem.
Şimdilik sadece yaralarına dokundum. Uyarımı dikkate almazsan eğer ben öyle bir yara açarım ki bacaklarını kesmek zorunda kalırlar.
Bu kız normal değil. Kesin içine bir şey kaçmış. O anne. Ah, ah.
Anne, mümkünse affet beni ne olur. Bugün bu durumda olmanın sorumlusu benim. O geceki aptallığım yüzünden oldu. Ama inan bana. Sana bu durumu yaşatan her kimse, ondan mutlaka hesabını soracağım. Bana güven. Yeter ki sen çabuk iyileş. Sensiz kendimi öyle yalnız hissediyorum ki anne. Her adımımda varlığını arıyorum anne. Sevdiğim adamı geri almak için yalnız başıma mücadele ediyorum. Ama o adam, Sancu, Pari'ye olan aşkından önünü görmüyor. Sorun değil. Nereye kadar Pari'nin peşinden koşabilir ki? Er veya geç bana, benim sevgime dönmek zorunda. Sen de o zamana kadar çabuk iyileş, olur mu? Çünkü kızın tekrar gelini olacak anne. Bunu istiyorsun değil mi? Beni gelinlikle görmeyi. Öyleyse çabuk iyileş. Özür dilerim anne. Günler sonra ilk defa seni görmeye geldim. Ama ne diyebilirim ki? Hayatımın kaybolan mutluluğunu geri kazanmam gerekiyor. Bu benim için nefes almak kadar önemli. Bunun için birinin hayatını şu ya da bu şekilde mahvetmek zorundayım anne. Bunu da mutlaka yapacağım.
Derler ki cadılar yedi evden kovulabilir. Ama bir kişi bile onu memnuniyetle içeri davet ederse yapacak bir şey yoktur. O eve girmek zorundadır. Ve ben bu eve bir değil, üç aile üyesi tarafından büyük bir sevgiyle davet edildim, değil mi? Birincisi, sevgili kayınvalidem, yani anneciğim.
Neeti artık bizimle kalacak.
İkincisi, iki numaralı düşmanım, yani teyzem.
Teyze lütfen Neeti'yi de eve götürebilir miyiz?
Tamam ama iyileşir iyileşmez kendi evine gitmek zorunda.
Ve üçüncüsü, üçüncü davetse özel birinden. Bu evi yıkmak için gelen kişiden. Yani benim sevgili Parim'den.
Kayınlarımın evinde kalacaksın. Sen de benim gibi olacaksın değil mi? Hem biraz hasret gidermiş oluruz. Birkaç gün benimle kal lütfen, ne olur.
Bu kadar insan beni içtenlikle davet ettiğine göre kabul etmemek mümkün mü? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.